İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şöyle bir beyaz renk ve iki de mavi renklerinde, tonlarında renkler tercih ettim. 3 renkle yapılan lif modeli paylaşacağım. Videoma başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarak yaptığım paylaşımlardan haberdar olabilirsiniz. İlk olarak beyaz ipimizle başlıyoruz. Şöyle arkadaşlar, beyaz ipimle ben fıstık yaptım. Şöyle kameramı ayarladım. Evet. Şöyle bakın, saydığım zaman 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 tane fıstık yaptım. 20 tane kapalı fıstık yaptım. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık daha yapıyorum. 21. fıstığım. 21. fıstığımı kapatmıyorum. 1, 2, 3. fıstığın dibine batıyorum. Buraya da bir fıstık. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık. Karşıya bir fıstık. İkisini birden kapattım. Tekrar bir zincir. Tekrar ikili olarak topluyoruz sıra sonumuza kadar. Bakın, tepeye bir fıstık. Sıradaki fıstık arasına giriyorum. Buraya da bir fıstık. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Bu şekilde şöyle sıra sonumuza kadar kutu tekniğiyle ilerleyelim. Evet arkadaşlar, şöyle ikili toplayarak kutu tekniğiyle sıra sonuma kadar geldim. Bir zincir çektim, çevirdim. Buraya bir tane fıstık yapıyorum tekli olarak. Kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık. Karşıya bir fıstık. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Bu şekilde arkadaşlar yine kutu tekniğiyle sıra sonumuza kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, şu şekilde tamamladıktan sonra beyaz ipimi alıyorum. İpimi koparttım. Tekrar beyaz ipimi alıyorum. Şöyle beyaz ipimle bakın şöyle köşeden sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. kutunun tam köşe kısmına battım. Şöyle ipimle bir zincir çektim. Buradan ilmeğimi geçirdim ve buraya bir tane fıstık yapıyorum.
Kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık. Sıradaki fıstık arasına giriyorum. Buraya da bir fıstık. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir, karşıya bir. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Bu şekilde bakın iki tane kutu yaptık. Şuradan saydığımız zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 kutu. Buradan da saydığımız zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 kutu olacak şekilde tam ortaya iki tane kutu yaptık. Çeviriyorum. Tepeye bir fıstık yaptım. Kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık. Karşıya bir fıstık. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar tepeye bir, karşıya bir. İkisini birden kapattım. Bu şekilde arkadaşlar bakın burada bir ikinci sıradayız. Toplamda 9 sıra olana kadar devam edeceğiz. 9 sıra yaptıktan sonra ipimizi kopartıyoruz. Tam bunun karşı hizasına. Yine buraya da 2 kutu yapacağız. Burayı da aynı şekilde 9 sıra olana kadar devam edelim. Evet arkadaşlar şöyle bakın. Bütün dilimlerimizde 9'ar tane kutumuz var şu şekilde. 2, 4, 6, 8, 9. Bu şekilde diğer dilimlerimizde 9 kutumuz var. Şimdi ipimi koparttıktan sonra koyu renkli ipimi alıyorum. Her sırada farklı renk kullanacağız. Şöyle bir zincir çektim. Bakın şurada tam ortanın bir üst fıstık tepesine battım, bir zincir çektim. Şöyle bir fıstık buraya yapıyorum. Kapatmıyorum. Yandaki dilimin fıstık dibine girdim. Buraya da bir fıstık yaptım. Bakın şöyle ikisini birden kapattım. Bir zincir çektim.
Şimdi dediğim gibi her sırada farklı renk kullanacağız. Şöyle makasını da alayım. Beyaz ipimle geçiyorum. Beyaz ipimle bir zincir çekiyorum. Bakın koyu rengimle yaptığımın bir üst fıstık tepesine girdim. Bir zincir çektim. Bir fıstık yapıyorum. Kapatmadan tam ortaya bakın. Renkli ipimin tam ortasına bir fıstık yaptım. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Şöyle bakın tam ortadayız. Tam ortada olduğumuz için bir tane buraya tekli fıstık yapıyorum. Arttırma işlemimiz. Kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık yapıyorum. Kapatmadan 1, 2, 3. fıstığın dibine bir fıstık. Kapatmıyorum bakın. Renkli ipimle yaptığımın bir üst fıstık tepesine batıyorum. Buraya da bir fıstık yapıyorum. Tığımda 3 tane fıstık var. Üçünü birden kapattım. Bir zincir çektim. Burada ipimi koparttım. Bakın bu şekilde görüntümüz oluştu. Şöyle kameram kaydı. Evet, şimdi açık şöyle rengime geçiyorum. Mavi rengime geçtim. Şöyle bir zincir çektim. En son bakın buradan başladık. Şimdi onun bir üstüne batıyorum. Bir zincir çektim. Buraya bir fıstık yapıyorum. Bu ipim biraz ince, bir tane daha doladım. Şöyle bakın karşı dilime giriyorum. Buraya da bir fıstık. Olmadı, bir daha. Buraya da bir fıstık. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık. Kapatmıyorum. Tam orta noktaya batıyorum. Buraya da bir fıstık.
İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Bakın tam köşe olduğu için buraya bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir çektim. Tepe noktasına bir fıstık daha yapıyorum. 1 2 3. fıstığın dibine bir fıstık. İkisini birden şöyle kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık. Sıradaki fıstık dibine girdim. Bir fıstık. Kapatmıyorum. Yandaki bakın dilimin sıradaki fıstık tepesine batıyorum. Buraya da bir fıstık. Üçünü birden şöyle kapattım. Bir zincir çektim. Bakın görüntümüz <clears throat> bu şekilde. Bir zincir çektim. Şuradan ipimi şu şekilde kopardım. Şimdi dediğim gibi her sırada farklı renk kullandığımız için şimdi yine beyazı alıyorum. Beyaz ipimizle bir zincir şöyle çektim. Bakın mavinin bir üst fıstık dibine girdim. Kapattım. Bir zincir çektim. Buraya bir fıstık yapıyorum. Kapatmıyorum. Bakın mavi ipimle yaptığım fıstığın tepesine batıyorum. Buraya bir fıstık yapıyorum. Başlangıçta hep ikili olarak topluyoruz. Kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir fıstık. Karşıya bir fıstık. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar tepeye bir fıstık. Tam ortaya bir fıstık. İkisini birden bir zincir çektim. Şimdi buraya tepeye arttırmamızı yapacağız. Bir fıstık yapıyorum tekli olarak. Kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar tepeye bir fıstık yaptım. 1 2 3. fıstığın dibine batıyorum.
Buraya bir fıstık yaptım. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar tepeye bir fıstık. Şöyle karşıya giriyorum. Buraya da bir fıstık. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Tepeye bir, karşıya bir. Diğer dilimin sırasındaki fıstık tepesine batıyorum. Buraya da bir fıstık. Üçünü birden kapattım. Başlarken ikili kapatıyoruz. Kapatırken de üçlü olarak kapatıyoruz. Şu ipimi de şuradan. Evet. Bu şekilde bakın bu sıramızı da tamamladık. Dediğim gibi başlarken ikili, kapatırken de üçlü olarak kapatıyoruz. Şimdi diğer rengime geçiyorum. Şurada kullandığım koyu rengime geçiyorum. Bir zincir çektim. Bakın sıradaki en son buraya battım. Sıradaki fıstık dibine şöyle girdim. Bir zincir çektim. Bir fıstık buraya yapıyorum. Kapatmıyorum. Sıradaki fıstık dibine giriyorum. Buraya da bir fıstık. İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar tepeye bir, karşıya bir. İkisini birden kapattım. Bir zincir, bir tepeye, bir karşıya. Tekrar tepeye bir, karşıya bir. İkisini birden kapattım. Bir zincir. Tekrar bakın köşe olduğumuz için buraya bir tane tekli fıstık yapıyorum. Bunu kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tepeye bir fıstık, dibine batıyorum. Bir fıstık da buraya.
İkisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Bu şekilde arkadaşlar. Bakın bu ortaya gelince arttırma yapıyoruz. Burada başlarken ikili topluyoruz. Kapatırken de üçlü olarak kapatıyoruz. Bu şekilde sıra sonumuza kadar gelelim. Evet arkadaşlar, bakın bunu da üçlü olarak en son topladım. Şimdi yine arada beyaz rengimle devam ediyorum. Şöyle beyaz ipimi alıyorum. Burada yaparken arkadaşlar bakın burada 1, 2, 3, 4 kutu kaldı. Burada da 1, 2, 3, 4 kutu eşit olarak kalacak. Şimdi beyaz rengimle yine aynı şekilde bakın en son battığım yer burası. Onun bir üstüne batıyorum. Bir zincir çektim. Buraya bir tane fıstık. Kapatmadan sıradaki fıstık tepesine battım. İkili olarak topladım. Bir zincir çektim. Bu şekilde arkadaşlar burada yaptığımız gibi yine ikili olarak topluyorum. Ortaya gelince arttırmamı yapıyorum ve sonda da üçlü olarak topluyorum. Daha sonra diğer şurada kullandığım açık rengimi kullanıyorum. Arada yine beyaz ipimi kullanıyorum. Bu şekilde bu sırayı tamamlayalım. Üst sırada da aynı işlemi yapacağız. Bu şekilde bu ara boşluğunu tamamladıktan sonra burada yaptığımızın aynısını buradaki boşluklara da aynı şekilde devam edelim. Evet arkadaşlar, şöyle bakın. Normalde mavi renkten itibaren saydığımız zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 sıra olana kadar bu şekilde yaptık. Kare görünümü aldı. En son koyu renkli iple tamamladım. Dediğim gibi sadece başlangıçta ikili topladık. Ortada arttırmamızı yaptık. Bitirirken de üçlü olarak kapattık. Bu şekilde diğer boşlukları da doldurdum. Modelimiz bu şekilde oldu. Yine çok güzel bir model. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.